Beyaz Saray.
Şimdi ama tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'a o davet gelmeden önce sırada anladığımız kadarıyla Sisi var. Şimdi Ürdün Kralı'nın bu ziyaretini çok konuştuk. Hatta tabii bir önceki gün yaptığımız yayında işte biraz vücut dilini, jest mimiklerini de çok konuştuk. Çok gergin olduğu da belliydi Ürdün Kralı'nın. Ama bir kez daha altını çizelim. Orada verdiği mesajlarla dönüp kendi iç kamuoyuna verdiği mesajlar da farklı değerli izleyiciler. Şimdi Sisi mi gidecek bundan sonra Beyaz Saray'a? Ve orada da yine Sisi'den böyle bir jest, mimik, beden dili bekler miyiz? Yoksa Mısır'ın konumu biraz daha farklı mı Ürdün'den?
Şimdi Sisi gidecek, şu ya da bu şekilde gidecek, benim tahminimi söylüyorum tabii.
Hı hı.
Ondan sonra yani Erdoğan'a gelmeden önce arada başka bir şey daha var. Trump Suudi Arabistan'a gidecek.
Hı.
Söyledi zaten. İsrail ve Suudi Arabistan'a gidecek. Yani yine hepsi bu ay içinde. Bunlar hepsi bu ay içinde. Hatta dün enteresan bir şey söyledi. Trump Putin'le görüştükten sonra, telefon görüşmesinden sonra Putin'le Suudi Arabistan'da buluşacağım gibi bir şey söyledi. O da çok enteresan. Yani niye Suudi Arabistan'da, yani ya hani kafası başka bir şeyde meşguldü, öyle attı gitti, ya da gerçekten bir şey hazırlıyorlar Suudi Arabistan. Çünkü ben bütün gün dün araştırdım. Yani Suudi Arabistan'da acaba hani bölgesel ya da uluslararası bir toplantı mı var, bir şey mi var? Hani G20, G20 falan var ya böyle. O da yoktu. Hiçbir şey yok yani şu anda Suudi Arabistan'da bu ay için söylüyorum. Dolayısıyla Putin'le Suudi Arabistan'da buluşacağız falan deyince şaşırdım açıkçası. Eğer bu olacaksa işte o zaman bayağı ciddi hikayeler gündemde. Yani Sisi, Trump'la Putin orada buluşacaklarsa yani demek ki yalnız bölgeyi değil dünyanın bütün sorunlarını çözecekler. Önce tabii Suudi Arabistan'la İsrail'i barıştıracak. Çünkü önce Trump şeye gidiyor, İsrail ve Suudi Arabistan'a gidecek. O arada eğer bu toplantı bittikten sonra Putin de Suudi Arabistan'a gidiyorsa o zaman ilginç bir şey. Çünkü yalanlanmadı. Yani Putin tarafından ya da Kremlin tarafından şöyle bir açıklama gelmedi. Evet yani Trump bunu söyledi, evet doğrudur ya da yalandır gibi bir şey görmedim ben. Demek ki bir şey var. Yani daha sonra bir şeyler pişiriyorlar. Dünkü Putin-Trump görüşmesinden sonra işi bitti. Ukrayna zaten konuşuyorduk.
Tabii.
Görüşecekler, bitecek bu iş. Bu iş bitti. Savunma Bakanı, Amerikan Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanları yani artık Ukrayna kabullensin, otursun, yani yenilgiyi kabullenerek otursun Rusya'nın karşısında gibi demeçler vermeye başladılar.
Şunu söyleyebiliyor muyuz özellikle, değil mi? Rusya-Ukrayna savaşı artık resmen bitti.
Evet.
Bunu söyleyebiliyor muyuz artık?
Evet. Yani eğer yalan söylemiyorlarsa tabii dünkü açıklamalarda Trump için söylüyorum. Dünkü açıklamalar ve Dışişleri ile Savunma Bakanı'nın açıklamaları evet Ukrayna işi bitti bence.
Peki o zaman şunu da soralım.
Ha, küçük küçük detaylar var. Küçük küçük detaylar var.
Evet.
Onlar normal. Masaya otur. Sen şurada şöyle yapacağım, ben bunu burada yapacağım. Bunlar kolay şey. Ama bir Ukrayna yenilmiştir. Rusya zafer kazanmıştır. Ve bu iş bitmiştir. Yani zaten söyledi Amerikan Savunma Bakanı, Rusların bu savaşta elde ettikleri topraklar Kırım başta olmak üzere geri verilmeyecektir gibi bir ifadesi var. Yani 2014 sınırlarına dönülmeyecek dedi. Yani resmen dedi.
Şimdi diyor ki Hüsnü Mahalli, Ukrayna kaybetmiştir, Rusya büyük bir zafer kazanmıştır ve anladığımız kadarıyla Zelenski gidicidir. Peki Trump'ın istediği neydi? Trump bu yaşananlar üzerinden ne aldı? Bu cepheden baktığınızda ne görüyorsunuz? Bir de ne olacak şimdi, yani savaş bitti. O bölgede neyin nasıl değişmesini beklersiniz? Avrupa ne yapacak? Şimdi Avrupa alarma geçti bir yandan da.
Şimdi tabii zaten Ukrayna sorunun çözülmesi, yenilgiyle çözülmesi aynı zamanda da Avrupa'nın yenilgisi demektir. Yani Avrupa Birliği'nin Ukrayna konusunda nasıl tavırını aldığını biliyoruz. Amerika'dan daha fazla Ukrayna tarafından, hepsi özellikle Almanya, Fransa, İngiltere bunlar hepsi. Şimdi dolayısıyla Avrupa'da yenilmiş olacak birincisi bu. İki, böyle Ukrayna'dan dolayı zayıf bir durumda olan Avrupa'nın Trump tarafından çok daha kolay hırpalanacağını göreceğiz yakında. Yani hem Avrupa Birliği'ne toptan hem yani bu gümrük mümrük vergileri oranları filan oradan başlayacak. Avrupa Birliği'ne yönelik söylüyorum bunu. İki, teke tek ülkelerle hepsiyle teke tek güreşecek. Hepsini hırpalayacak. Yani knockout yapmayabilir ama bayağı hırpalayacak bütün Avrupa ülkelerinde bence. Üçüncüsü hani ne başka? Çünkü dediğim gibi eğer 1,5 saat telefonla görüştüler çünkü Trump'la Putin. Yalnız Ukrayna'yı konuşmadılar. Başka bir sürü şey konuştular. Büyük ihtimalle de tabii bu demin az önce konuştuğumuz bu Orta Doğu meselesini de, yani Fırat meselesini, Fırat'ın doğusu, Kürtler, İsrail, Suudi Arabistan, Gazze, bunları da konuştular ki Putin bundan öncesi, yani bu görüşme öncesinde telefonu kaldırıp Ahmet Şara ile konuştu. Yani şimdi Putin niye arıyor Ahmet Şara'yı? Demek ki hani büyük bir ne diyeyim, büyük bir sofra var. Hadi öyle diyelim. Sofrada bir sürü yemek var. İşte o yemeklerin artık paylaşılması Putin'le Trump arasında. Herkes kendine göre bir gardını almış ikili olarak. Öbürleri, ben hep söylüyorum, yani ortada bir tiyatro var. Trump herkese bir rol vermiş. İşte bazılarında başrol, Bazılarına yardımcı başrol, bazılarına da işte daha çoğunluğuna da figüran muamelesi yapıyor.
Şimdi tabii böyle roller dağıtılmış durumda. Sizin bu anlattığınızdan yola çıkarak ben tam da bu noktada arkadaşlarımdan rica edeyim. Gazete Oksijen'in bugün sayfalarına taşıdığı bir tabii analizi, Amerika Birleşik Devletleri'nden tabii yansımaları bugün sayfalarına taşıyor. Şimdi ekranlara tabii yansıyor Elon Musk. Bugünlerde de Oval Ofis'ten hiç çıkmıyor. Yanında da oğluyla birlikte. Onun da tabii Trump'a söyledikleri çok konuşuldu sosyal medyada. İşte burada bir analiz, Financial Times'ta yapılan bir analiz benim ilgimi çekti. Onu da sormak istiyorum size. Şöyle söylüyor başlıkta, dünya artık bir orman, yalnız aslan da Trump. Hayvanat bahçesinde herkes bakıcı tarafından beslenir. Savunmasız kuzular ve tavşanlar bile hayatta kalıp büyüyebilir. Ama şimdilerde Trump hayvanat bahçesini boşaltıp herkesi doğaya salıyor. Amerika'nın sadece savunmasız küçük hayvanlara saldırıp yiyeceklerini çalan kurnaz ve garantici bir aslan gibi davranmasını istiyor, bekliyor demiş. Financial Times, Oksijen de bugün sayfalarına taşıyor bu analizi. Nasıl buldunuz, siz nasıl tarif edersiniz Trump'ı ve Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri'ni?
Yani <laughs> daha önce de, yani çarşamba günü de biraz konuştuk ama daha önce de ben buna biraz şey gibi, hani şey filmi var ya Şener Şen'in Ağam Bizimle Eğlenin.
Evet.
Şimdi hikaye bu. Gerçekten Trump herkesle eğleniyor. Çarşamba da söylemiştim. Yani ideolojik açıdan ben biraz bakıyorum. Yalnız siyasi anlamda değil. Yani Trump bir kargaşa yaratıyor. Yaratacak daha da fazla yaratacak. Bu kargaşada herkes çalkalanırken kendisi de eğleniyor. Yani ne güzeller, herkes şaşkın, herkes bir şok, herkes kafayı üşüttü, herkes şunu yaptı, bunu yaptı. Kendisi de kıs kıs gülecek gibi görünüyor. Adamın karakteri bu. Yani mimiklerine ve işte hareketlerine ve söylemlerine ve söylemle şekillerine baktığımızda ben Hüsnü olarak adamı böyle açıkçası analiz ediyorum. Açıkçası ben hani tamam siyasete bakıyorum da biraz ben Trump'ın ve ekibinin, yalnız Trump'ın değil, Trump ve ekibinin bundan sonra, yani bundan sonraki 10 sene, 15 sene sonra dünyayı yönetecek yeni düşünce kalıplarının şekillendirilmesi konusunda ciddi çalışmalar yaptıklarını düşünüyorum. Yani bu hani 50 yıl önce, 100 yıl önce, 80 yıl önce, hani bir zamanlar hatırlayın, herkes bilir, dinler arası diyalog diye bir şey vardı.
Tabii.
Ondan sonra işte çıktılar Erdoğan ve İspanya'ya görev verdiler. O dinler arası diyalogda FETÖ'ye görev vermişlerdi. Düşün bak, nereden nereye geliyoruz. Sonra 2004'ten sonra Erdoğan ve İspanya'ya bu sefer Medeniyetler İttifakı diye bir inisiyatif başlattılar. O orada başka bir şey tezgahladılar. Ondan sonra işte Huntington'ın meşhur medeniyetler çatışması, uygarlıklar çatışması teorisini ortaya attılar. Ben daha çok Trump ve ekibinin bu çerçevede değerlendirilmesinde yarar var düşünüyorum. Şimdi nereden nereye diyeceksin? Mesela şimdi dün evvelsi gün Ahmet Şara 7 kişilik bir ekip oluşturdu. Bu 7 kişi Ulusal Uzlaşı Konferansı'na hazırlık yapacaklarmış efendim. Şimdi bu 7 kişinin geçmişine baktım ben. Hepsi korkunç. Şimdi düşünsene bu 7 kişi Suriye toplumunu barıştıracak. Suriye'de yeni Suriye'yi oluşturacaklar. Hepsi korkunç.
Şimdi korkunçtan kasıt nedir?
Yani terör anlamında.
Eski El-Kaide militanları, El-Nusra.
O hepsi yani sırf Al-Kaide militanı olmak önemli değil. Başka daha tehlikeli durumlar var bunların. Ama bir tane kadın var. Esas niye oraya geldim? O da Amerika'da yaşıyordu. Yani türbanlı değil, başı saçı açık. Öyle bir kadın, yani göstermelik böyle bir kadın koydular aralarına bu 7 kişinin. Ondan sonra baktım, araştırdım. Bu kadın da meğer bu dinler arası diyalog şeyinden gelme, ekolünden gelmeymiş. Şimdi dinler arası diyalog, yani hep biliriz bunu. Yani belli bir İslam'ı belli bir çizgiye çekmek ve Yahudilerle aynı çizgiye yaklaştırma projesiydi. Yani FETÖ onun için görevlendirilmişti o zamanlar tabii 70'li 80'li yıllarda. Nereden nereye geliyoruz? Yani biz büyük olaylarla uğraşırken başkaları küçük küçük detaylarla dünyayı farklı bir şekilde şekillendirmeye çalışıyorlar. Yani yabancı medyaya baktığınızda özellikle Amerikan medyasında bu sosyolojik ve psikolojik analizlerle ilgili çok çok ideolojik aynı zamanda analizlerle ilgili çok makale görürsünüz. Bu da dediğim gibi önümüzdeki 10-15 yılın nasıl gelişeceğinin sinyalleri diye düşünüyorum.
Şimdi tabii tarihçi İlber Ortaylı'ya soruyorlar, siz de görmüşsünüzdür sosyal medyada. Acaba katıldığı bir programda acaba Suriye Esad günlerini arayacak mı Culani yönetiminde? Aramaz, niye arasın diyor ama tabii baktığımızda satır aralarında bambaşka gelişmeler yaşanıyor.